Psikolojik güçlüklere hastalık demenin beş sakıncası nedir? Psikolojik güçlükleri tanımlarken hastalık, tedavi gibi kavramları kullanmanın yarattığı belli sakıncalar, belli yan etkiler var aslında. Bu genelde gözden kaçırılan önemli bir konu. Bu gözden kaçırılan konuları fark etmek, bu sorunlara etkili bir şekilde yaklaşabilmek ve kalıcı çözümlere ulaşabilmek açısından çok çok önemli. Hümanistik psikoloji, pozitif psikoterapi, antipsikiyatri gibi belli yaklaşımların bu konuda kazandırdığı önemli farkındalıklar var. Ben de sana bugün hem bu bilgilerle hem de kendi yorumlarımla birlikte psikolojik sıkıntılara hastalık gibi kelimeler kullanarak yaklaşmanın beraberinde getirdiği beş tane sakıncanın ne olduğunu sana detaylı olarak anlatacağım. Öncelikle psikolojik güçlüklerin tarihsel içinde nasıl evrildiğini, bu sorunların çözümlenmesi noktasında nasıl bir süreç olduğunu anlatmam daha iyi olacak. Konuyu daha derinlikli ve detaylı işlemek açısından. Şimdi psikolojik güçlüklerin çözüm merceği olarak tarihe de baktığımızda tıp görülmüş. Hani bilimsel çözüm merceğinden bahsediyorum. Tabii ki alternatif yaklaşımlar hep olmuş. Ve tıp, tıp bilimi psikolojik sorunlara yaklaşırken de tabii ki bunun biyolojik kökenleriyle birlikte ele alınması gerektiğini düşünmüş ve bundan da sorumlu olan organın beyin olduğunu daha sonra fark ediyor. Düşüncelerimizden, soyut dünyamızdan sorumlu olan organ eğer beyinse o zaman psikolojik güçlüklerin de nedeni beyin hastalığıdır, beyindeki sorunlardır. Dolayısıyla da bizim beyine müdahale etmemiz gerekiyor. Beyinle alakalı tedaviler yapmamız gerekiyor diye düşünülmüş. Ancak böyle bakıldığı için de psikolojik güçlüklere sadece biyolojik etkenlerle bakıldığı için bir noktadan sonra çaresiz kalınmış. Çünkü sorunları çözümleyemediğini görmüş ve hatta tıp içinde en etkisiz, en e, sorunlara çözüm bulmakta zorlanan alanlardan biri olmuş e, psikolojik güçlüklerin ele alınması. Ve bu çaresizlik içinde de insancıl olmayan, deneysel, tırnak içinde tedavi diye adlandırılan yöntemler de denenmiş. Tıbbın çaresiz kaldığı bu alan hep kanayan bir yara olmuş ve bu yüzden de farklı uzmanlar sürekli bir arayış içinde olmuşlar, bu konuda çalışmalar yapmışlar. Bu uzmanlardan en ön plana geleni, en popüler olanı, hatta bizim kendi alanımızda devrim yaratan uzman Sigmund Freud. Freud yaptığı çalışmalarla, ki kendisi bir tıp doktoru olarak bu çalışmaları yapıyor, İlk başta biyolojik kökenle, biyolojik etkenlerle bakmasına rağmen bu konuda belli bir sonuç almadığını görünce ve alanda da aslında geçmişten beri bu konuda bir tıkanıklık olduğunu fark edince farklı bir yöne doğru evrilmiş çalışmaları ve birçok kimsenin fark etmediği belli süreçler olduğunu bulmuş. Ve psikolojik sorunların temelinde özellikle çocukluk döneminde yaşanan belli yaşantıların, deneyimlerin, travmaların bulunduğunu, bu işlenmemiş travmaların bilinç dışında kaydedilerek daha sonra gündelik hayatı etkilediğini ve psikolojik güçlüklerin de bununla bağlantılı olduğunu, bilinç dışı diye bir kavram olduğunu bir kere öncelikle bilinçaltı kavramını ortaya atıyor. Ve dolayısıyla da eğer ki belli yaşantılarla alakalıysa bu, o zaman bunun biyolojik bir yöntemle değil, konuşma yoluyla çözülmesi gerektiğini öne sürmüş ve e, terapinin, bizim şu anda bildiğimiz anlamda terapinin kökenlerini aslında oluşturuyor bu. Onun temellerini atmış. Bu tamamen tıp dışında bir çalışma aslında. Yani tıbbi olmayan, biyolojik olmayan bir tedavi yolu, yani bir çözüm yolunun olabileceğini öne sürmüş. Tabii o zamanlar birçok eleştiriler de almış ama sonuç alındığı görüldükçe psikolojik güçlüklerin konuşma yoluyla, terapi yoluyla da iyileştirilebileceği fark edildikten sonra bu konuya daha çok ciddiyetle yaklaşılmış, daha sonra birçok uzman farklı farklı terapi yaklaşımları, farklı farklı yöntemler önermiş, bu konuda çalışmalar yapmış, bunların da etkili olduğu görülmüş ve günümüzde artık terapi yöntemi saygı duyulan, önemsenen ve geçerliliği kanıtlanan bir yöntem haline gelmiş. Ama burada özellikle konumuzla da bağ kuracak olursak, geçmişten gelen, hani tıp içinden daha sonra gelip ayrılan ve ayrı bir sektörde, ayrı bir alanda devam eden bu terapi alanı özellikle ve psikolojik güçlükleri genel olarak ele aldığımızda hastalık, bozukluk, tedavi gibi belli kavramlar kullanılmaya devam etmiş. Özellikle psikiyatristler tarafından. Tabii ki onlar tıp içinden geldikleri için ve kendi aralarında bilimsel çalışmalarda da hani bir dil birliği açısından böyle kavramları da kullanmaya devam ettikleri için bu hastalık, tedavi kelimeleri devam etmiş. Sadece terapi yapan, hani tıbbi bir geçmişi olmayan terapistler, hatta psikiyatristlerde bile aslında bu var. Hastalık yerine e, üzerinde çalışılacak konu, sıkıntı, işte hasta yerine danışan kelimelerini kullanmayı genelde tercih ederler. Ama aslında terapistler içinde bile özellikle bozukluk kelimesi kullanılabiliyor ve tüm bu kelimeler konusunda da hala belli tartışmalar var. Yani bunun bir sakıncası var mıdır, yok mudur ya da ne fark eder ki bunları kullanmak gibi belli e, tartışmalar da yok değil. Henüz bir fikir birliği yok. Ama e, özellikle hasta, işte danışan gibi noktalarda terapistler arasında genelde bir fikir birliği var gibidir. Yani hastadan ziyade biz danışan kelimesini daha çok tercih ederiz. Peki neden? Yani Gerçekten önemli mi? Yani ortada bir sorun varsa buna hastalık dememizde ne sıkıntı var? Yani gelen kişi sonuçta sorunuyla geliyor. Ona hasta dememizde ne gibi bir sakınca var konusuna gelelim. Bunu toparlayabilmek açısından beş tane madde üzerinden sana anlatacağım. Birinci konu, bir kere hastalık kelimesini kullandıkça medikal bir modelle yaklaşıp kişinin aslında pasifleşmesine neden olabiliyor. Çünkü o zaman şöyle bir bakış açısı oluyor. Eğer bende hastalık varsa bu beynimden gelen, genlerimden gelen bir sorun demek ki. Ya da dışarıdaki birisi, çevre beni hasta ediyor. Yani bu bir nevi sanki dışarıdan bir mikrop sana bulaşıyor ve o mikrop seni hasta ediyor gibi bir düşüncedir. Dolayısıyla hani beynimden, genlerimden ya da dışarıdan, dışarıdan gelen mikroplardan kaynaklanıyorsa eğer, bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok noktasına geliyor kişi. Hani hastalık kelimesiyle baktığında. Eğer benim yapabileceğim bir şey yoksa, ben bundan sorumlu değilsem, o zaman dışarıdan yardım almam gerekiyor. Doktora gitmem gerekiyor. Doktor da bana bir tedavi uygulaması lazım. Ve onun halletmesi, onun çözümlemesi gerekiyor gibi pasif bir konuma aslında kişiyi ittiriyor. Hani nasıl ki kulak ağrın varsa doktora gidersin. Doktor gerekli değerlendirmeyi yapar, teşhis koyar, ona göre bir ilaç yazar ya da bir operasyon yapar ve senin sorununu çözer, tedavi eder. İşte psikolojik güçlüklere de aynı mantıkla bakıldığında kişi o zaman kendini pasif bir konuma çekiyor ve orada uzmanı, doktoru da aktif bir konumda bir kurtarıcı gibi görüyor aslında. Halbuki psikolojik güçlükler, sıkıntılar kişinin kendi kişisel gelişiminde, mevcut hayat koşullarında ya da geçmişten getirdiği belli kalıplarla alakalı birçok konuyla bağlantılıdır. Ve bunu aktif şekilde analiz edip çözümlemek gerekir. Şimdi böyle bakıldığında az önceki gibi bir yaklaşımla pasif bir konumda kalıp dışarıdan beni gelsin kurtarsın beklentisiyle hareket edildiğinde birçok şey gözden kaçırılıyor ve asıl sorunlar fark edilemiyor. Uzun süre devam ediyor. Bu sektöre olan güveni de aslında azaltabiliyor. Hani birçok doktora gittim, birçok uzmana gittim, hala sıkıntılarım devam ediyor diyor mesela kişi. Ama burada sorun sektörün kendisi değil, kişinin bu pasif konumda kalmaya devam etmesi. Tabii ki yani bu konunun da farkında olmadıysa eğer gittiği uzman, yani bir şekilde kişi asıl sorunlarını fark etmiyor. O noktada tabii ki bir tıkanıklık oluyor. Tabii burada şöyle bir şey de var. Belki beni e, dinleyen bazı kişilerin bu söylediklerim hoşuna gitmiyor olabilir. Yani sorumluluğu çünkü bir nevi e, sorumluluğun önemli bir kısmının kendilerinde de olduğunu söylüyorum. Bu da tabii ki yüzleşilmesi kolay olmayan bir gerçeklik. Psikolojik güçlüklere hastalık şeklinde etiketlerle yaklaşmanın önemli bir sakıncası da stigmatizasyon dediğimiz etiketlenme sorunuyla karşı karşıya kalmaktır. Uzmanlar kendi aralarında dil birliği olsun diye hem bilimsel çalışmalarda hem bilimsel tartışmalarda belli tanı isimleri kullanırlar. Şimdi bu tanı isimlerini mesela panik bozukluk, işte obsesif kompulsif bozukluk gibi olduğu gibi alıp kendi varlığının bir parçasıymış, bir etiketiymiş gibi hissedersen o zaman bu beraberinde belli negatif sonuçlar getirebiliyor. Yani bende ruhsal bir hastalık var gibi yaklaştığında bu hastalık etiketiyle haşır neşir olmaya başlıyorsun ve bu sende içsel bir sıkıntı yaratıyor aslında. İçsel bir huzursuzluk yaşamaya başlıyorsun. Ki bu konuyu da sıkıntıdan sıkıntı duyma sendromu olarak tanımladığım bir kavram üzerinden başka bir videoda ele aldım. Psikolojik hastalık kavramının yarattığı önemli bir sakınca da negatif bir algı oluşmasına neden olması. Özellikle dışarıdan gelen böyle bir algı oluşabiliyor. Yani mesela diyelim ki ben bir uzmana gidiyorum, belli sıkıntılarım var, bununla ilgili destek alıyorum dediğinde hani karşıdaki kişi aa, ruhsal bir hastalığı var, doktora gidiyor, tedavi alıyor gibi düşünüyor. Şimdi böyle baktığımızda da birçok yere çekilebiliyor bu durum. Ve bizim alanımızla alakalı da özellikle birçok ön yargı var. Yani sadece çok büyük sıkıntıları olan kişiler böyle bir destek almalıdır gibi bir görüş. Ve bu görüşü de ne yazık ki özellikle komedi türündeki diziler, filmler çok besliyor. Hani ilgi çekici olsun, dramatik olsun diye e, abartılı ve yanlış şekilde e, senaryolar yazılıyor. Bizim alanımızı hiç bilmeyen kişiler hani bir nevi kendileri uyduruyorlar. Yani geçmişte bunun birçok örneğini sen de mutlaka görmüşsündür. Oraya baktığında gerçekten negatif bir algı oluşuyor. Ha, günümüzde daha güncel yapımlarda biraz daha gerçekçiliğe yaklaşan belli örnekler görebiliyoruz. Ama şunu söyleyebilirim ki yani bir uzman olarak neredeyse hiçbir dizi ya da filmde, ki bu yabancı filmlerde dahil olmak üzere, bizim alanımızı gerçekçi bir şekilde tam olarak yansıtan bir yapımı neredeyse hiç görmedim diyebilirim. Birkaç istisna var sadece. Psikolojik sıkıntılara hastalık, tedavi kelimeleriyle yaklaşmanın diğer bir önemli sakıncası da asıl sorunların görülememesine neden olması aslında. Şimdi iki kişiyi düşünelim ve onlara bir hastalık etiketi yapıştırılmış. Mesela depresyon hastalığı gibi bir etiket yapıştırılmış. Şimdi bu iki kişinin birebir aynı olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu etiket bu iki kişinin yaşantılarını tanımlar mı? Açıkçası ben uzman olarak bunu duyduğumda kafamda bir sürü hipotez canlanır ve birbirinin farklı olmasıyla alakalı birçok şey söylenebilir.
Çünkü o kadar çok faktör var ki belli sorunlarda ve bu psikolojik sıkıntılarla alakalı bu çok faktörler nedeniyle hani sadece tek bir etiket birçok şeyi tanımlayamaz. Kişinin geçmişten getirdiği belli yükler, işlenmemiş travmaları, hayata bakış açıları, gerçekçi olmayan kalıplaşmış düşünceleri, mevcut sahip olduğu beceriler, somut sorunlarla alakalı ne kadar çözüm odaklı düşünebiliyorlar, hareket edebiliyorlar. Bunlarla alakalı o kadar çok ve daha sayabileceğim birçok şey var ki bu etkenlerin farkında olmadan sadece hastalık kelimesine odaklanıp bundan rahatsızlık duyup öyleyse ben doktora gideyim bunlar çözülsün diye düşündüğünde o zaman aslında enerjini, dikkatini gereksiz yere harcamış oluyorsun. Daha doğrusu verimli şekilde kullanmıyorsun. Asıl sorunlar gözden kaçırılabiliyor. Ki sıkıntıdan sıkıntı duyma videosunda bunu daha detaylı olarak anlattım. Psikolojik sıkıntılara hastalık olarak bakılmasının en önemli sakıncalarından bir tanesi de ki bunu özellikle ben önemsiyorum, duygulara negatif şekilde bakılması. Yani üzüntü, kaygı, öfke gibi duygular sanki birer habis tümörmüş gibi ve bu tümörlerin ortadan kaldırılması gerekiyor gibi bir algı. Böyle baktığımızda birçok şey gözden kaçırılıyor. Çünkü bu duygular habis tümörler değil, aslında sana bir şeyler söylemeye çalışan işaretlerdir. Senin karşılanmayan ihtiyaçlarına yönelik sana belli mesajlar vermeye çalışıyor. Mesela eğer kaygıların varsa olmasından korktuğun bazı durumlar vardır ve bunun için önlem alman gerekiyordur. Yani kaygı sana bunu söylüyor. Ya da birine öfkelendiysen orada olan şey değer verdiğin, önemsediğin bazı konuların ihlal edildiğini görüyorsundur. Belli ihtiyaçlarının karşılanması engelleniyordur. Dolayısıyla öfke sana der ki bak burada sıkıntı var, bu konuda bir şey yap. Yani bu içsel de olabilir, dışsal da olabilir ama bir şey yap bu konuda diyen bir sestir. Ha, bu ses işaret doğrultusunda nasıl hareket ettiğin konusu ayrı bir konu. Yani yanlış şekilde, uygunsuz şekilde hareket edebilirsin ya da belki karşıdakine zarar verecek şekilde de hareket etmeyle sonuçlanabilir. Bu ayrı bir başka bir sorun. Ama burada elçiye zeval olmaz diyebiliriz. Yani o elçinin kendisinde bir sıkıntı yok. O mesajla birlikte daha sonra ne yaptığın konusu sıkıntı olabilir. Psikolojik sıkıntılara, güçlüklere neden olabilir. Psikolojik hastalık kelimesinin yarattığı önemli bir yan etki de psikolojik güçlüklere biyolojik bir hastalık gibi, biyolojik bir sorunmuş gibi, tamamen sanki biyolojik kökenlerden kaynaklanıyormuş gibi bir algıyı besliyor olması. Çünkü ortada hastalık varsa ve ben bir uzmana yani doktora gidiyorsam O zaman bana ilaç yazılması gerekiyor. Ancak ilaçla birlikte bir şeyler hallolabilir, çözümlenebilir gibi bir beklenti. Özellikle eğitim durumu biraz daha düşük kişilerde bunu daha çok görebiliyoruz. Çünkü bu etkenlerin, faktörlerin önemli olabileceğiyle alakalı bilgi eksikliği olabilir. Hani belki bu konuda bazı bilgileri almamış olabilir, okumamış olabilir bazı şeyleri. Dolayısıyla böyle bir algı da devam edebiliyor. Benim daha önce iki bin on yılında hastanede çalıştığım dönemde mesela bir tane vaka geliyor aklıma. Ee, kendi çocuğunu getirmişti destek alması için. Ergenlik sonlarında olan bir çocuktu. Mevcut durumunu değerlendirip analiz ettikten sonra hani terapiyle devam edebileceğimizi, bu konunun faydalı olabileceğini söylediğimde e, ilaç yazılmayacak mı? Yani bizim psikiyatristlere gitmemiz gerekmiyor mu? Gibi bir şey söyledi. E, o noktada zaten psikiyatristle de paralel çalışıyorduk. Ama oradaki şey vurgusu önemliydi. Yani bu ilaçla çözülebilir bir şey. Başka türlü öyle konuşarak bu hallolacak bir şey değil gibi bir konuydu. Ki mevcut yaşadıkları durum açıkçası bu bahsettiğim babanın da sorumluluk alması gereken iletişim anlamında çocuğuyla daha saygılı konuşmayı da öğrenmesinin gerektiği bir durumdu. Ama tabii ki orada daha pasif bir konumda kalıp yani bu biyolojik bir sorundan, o duyguları kontrol etmekle alakalı bir sorun ve bu ancak ilaçla çözülür gibi bir beklentiyle hareket edildiği için asıl sorunlar da orada görmezden geliniyor. Peki anladık. Yani psikolojik sıkıntılarda, güçlüklerde hastalık, tedavi gibi kelimelerin kullanılmasının yarattığı belli sakıncalar olabilir. Ama şizofreni, bipolar gibi sorunlarda ki bu sorunların biyolojik yükleri vardır, onlarda da mı hastalık demek sakıncalı diye düşünüyor olabilirsin. Şimdi bu sorunlara bakıldığında evet biyolojik etkenleri de olduğu için, hatta güçlü biyolojik etkenleri olduğu için bu sorunlara hastalık olarak etiket koymak belki o kadar sakıncalı olmayabilir ve zaten baktığımızda da tıp içinde, psikiyatri içinde ilaçların en çok gözle görülür şekilde işe yaradığı alanlar şizofreni ve bipolar gibi biyolojik etkenli sorunlar. Buralarda belki kullanılabilir ama yine de az önce bahsettiğim etkenleri de göz önünde tutarak bunu yapmak lazım. Yani bunların da bilincinde olmak gerekiyor. İlaçlarla bu sorunlar çünkü kontrol altına alınabiliyor, daha stabil hale gelinebiliyor ve bu stabil hale gelmeyle birlikte ilişkilerinde, işinde başarılı olan birçok kişi var. Dolayısıyla böyle bir gerçek varken bu etiketi alnına yapıştırıp bu etiketle hareket etmenin getireceği o negatif algı, içsel sıkıntı gerçekten sakıncalı olabilir. Ve daha hızlı ilerlemeyi, daha hızlı bir şekilde toparlanmayı güçleştirebilir.
Bu noktada örneğin ben bipolar hastasıyım demek yerine bipolar hastalığı olarak adlandırılan bir duruma sahip olan bir bireyim diyebilmek, böyle hissedebilmek gerekiyor. Buradaki birey vurgusu özellikle önemli. Özetle kelimelerin senin iç dünyanı karıştırmasına, içsel bir sıkıntı yaratmasına izin verme. Kelimeler uzmanların kendi aralarında hani teknik kullandığı belli kavramlar. Bunda büyütülecek, hani anlam yüklenecek bir konu da yok açıkçası. Senin dikkat etmen gereken şey, farkında olman gereken şey, eğer psikolojik bir sıkıntı, bir gerginlik yaşıyorsan, acaba buna eşlik eden düşüncelerim ne, neler hissediyorum, hangi duygular var, bu duygular doğrultusunda nasıl hareket ediyorum, bunların arkasında ne gibi ihtiyaçlarım var, neleri karşılamaya çalışıyorum, neler işe yarıyor, yaramıyor. Senin düşünmen gereken noktalar bunlar. Tanılarla, o terimlerle, etiketlerle uğraşıyor olman ya da bunların üzerinde düşünme sorumluluğunu tamamını karşı tarafa, bir uzmana aktarıyor olman sıkıntılarını aslında devam ettiriyor. Evet, bugün uzun bir video oldu. Birçok şeyden de bahsettim. Umarım kafan karışmamıştır. Eğer karıştıysa bu videoyu belki birkaç kere izleyebilirsin bölümlere ayırarak. Çünkü eğer böyle bir etiketle kendine yaklaşıyorsan bu beraberinde birçok sıkıntıyı da getiriyor. Bunun farkında olman çok çok önemli. Bu noktada farkındalık düzeyini artırmak senin önünde başka kapıları açacaktır ve içsel olarak biraz daha rahatlamanı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmadıysan abone olabilirsin. Beğendiğin, beğenmediğin videoları işaretleyebilirsin. Aynı zamanda bugün anlattığım konuyla ilgili düşüncelerini de aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.